Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yazar kasayla bir de savaş topuna girelim dedik. Bugün bu karakterlerle, yani sadece bu karakterle iyi oynuyoruz. Şansımız da güzel dedim, bununla devam edeyim. Evet, şimdi sekiz bit de var. Uzun menzil çalışırız abi. Bak hemen şunu aldık. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Arkadaş aldı, biz de alıyorduk. Şimdi abi açtım ultimi. İkinize birden. Evet, yani yerleştiremedik. Ah be, onu alıyorduk, o bizi aldı. Şimdi hemen yeniden doğup gelmem lazım oraya. Kaktüs kafayı ben avlamak istiyorum abi. Karışmayın ona. Top da orada, top da orada. Evet, kaktüs kafayı aldık. Şimdi ultimizi kullanalım mı? Bu ultiyi kullanma konusunda çok sıkıntımız var. Tamam. GERMEYENGEDAN devam. Aga bana pas vermeyin, bana pas vermeyin. Önce bir şunları alalım. Güzel. Hadi gidelim abi. Güzel, GERMEYENGEDAN'a yazdı yine. Ah be. Artık buna da yapacak bir şeyimiz yoktu. Haydi haydi haydi. Adamsın. Adamsın ama geliyorlar. Ya da sıkmayacağım şimdi seni. Ha ben. Oh, onu aldık. Şunu da alalım. Güzel. Şimdi bunu şu şekilde uzak vurabiliyor muyuz? Ah be. Çarptırıp dedim yazarız ama olmadı. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Abi ne oldu lan? Abi top. Ya. Biz ne olduğunu çözene kadar öldük. Tuhaf bir şey oldu az önce. Ulan ya. Gelin lan buraya. Al. Boşa ulti attım. Oyunu da iyice unutmuşuz. üç günde. Tamam, bunu öldürdük. Gel kardeş. Güzel. Onu da aldık. Bas şuraya. Hoppala. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Hadi. Oğlum niye oraya sıkıyorsun? Niye oraya sıkıyorsun? Hesaplaşmaya kaldık bak. Haydi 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 haydi. Kaçıyor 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 kaçıyor. Güzel. Kazandık. Çok iyi oynayamadım ama kazandık. Abone olun, like atın, yorum atın. Hoşça kalın.